Katip üyeler ve idare amirleri vardı. Burada ilk birleşimde henüz meclis başkanı seçilemediği için en yaşlı, bakın en yaşlı üye meclis başkanlığı koltuğuna oturuyordu. Hatırlıyoruz değil mi? Geçici başkan olarak geliyordu en yaşlı milletvekili harikulade. İkinci en yaşlı da meclis başkan vekili olarak pozisyon alıyordu. Meclis Başkan Divanı'nın kuruluşunda iç tüzük bir dört yedi üç usulünü benimser. Yani bir başkan, değil mi? Dört tane başkan vekili, yedi tane katip üye, üç tane de idare amiri var. Bu rakam zaman zaman siyasi parti gruplarının sayılarına göre, milletvekili dağılımına göre değişebiliyor. Onu da belirtelim. Bir dönem bir dört on bir beşi görmüştük biz. Vekillerin ve partilerin dağılımına göre her partiye bir sandalye, her gruba bir sandalye ayrılmasının bir zorunluluk olduğunu, burada da arkadaşlar işin çok kolay olduğunu, meclis idare amirlerinin bir anda sayılarda değişiklik yapabileceğini belirtelim. Demek ki iç tüzüğün buradaki sayısal hükmü olmazsa olmaz değilmiş. Burada idare amirleri, genel kurul, danışma kurulu şeklinde biraz daha bunu artırma kabiliyetine sahipmiş. Bunu da vurgulamış olalım. Kim karar veriyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda oylama yapılıyor ve katip üyeler ve idare amirlerinin sayısında artırmaya gidilebiliyor. Ha bu oylama basit çoğunluk şeklindedir. Genel kurul aşamasında milletvekilleri yine iki yüz vekille toplanabilir. Toplantı yeter sayısı, karar yeter sayısına bakılır. yüz elli bir tane milletvekili bu sayıları artıralım derse artar ama hangi sayılar? Bir daha vurgulayayım bunu. Katip üyelerin sayısı artabilir ve idare amirlerinin sayısı artabilir. Başkan ve başkan vekillerinin sayısı artamaz. Buna da Meclis Genel Kurulu tarafından karar verilir. Bilmem, fena soru olmaz. Belki de böyle bir şey soracaklar bu sınavda. Kim artırabilir? Cevap Meclis Genel Kurulu olacak.